Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu Barbie ile bu Barbie ile bir video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi aslında video çekmeyeceğim de tanıştıracağım. Bu Barbie'nin ayağı kırıldı dün. Tamir etmeye çalıştım. Bu Barbie zaten tam anahtarlık Barbie'si. Size göstereyim böyle. Böyle açtım, börük var. Neyse bunu da açarım sonra. Başka Barbie'lerim de var. Onları şimdi göstermeyeceğim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir saniyeliğine hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi sizinle bir boyama yapacağız. Arkadaşlar boyamalarımız burada. Ee, burada da iki tane boyama kitabımız var. Bunu hediye vermiştiler ama, ama bunu sayı yapmış sayılırım. Bundakileri yapmak istemiyorum. Şunu güzel, bundakileri de hepsini pastel boyayla yapmışım. Rengi yansımış şöyle. Bunu yapmak istiyorum. Hem kalın bu. Neyse ben şimdi bunu arkadaşlar bırakayım şuraya. Orada kalsın. Şimdi Barbie'leri kenara çekelim. Boyayalım. Pom pom boyamak. Acaba hangi rengi yapsın? Şöyle yapsın. Bir sürü renk var burada. İğne yapalım mı? Evet, iğne yapalım. Yok ya arkadaşlar, sıra sıra gitmişiz, sıra sıra gidelim. De. Heh. Kardeşim arkadaşlar bu kediyi boyadı. Bunu boyadım. Hı. Bunu boyayalım. Hmm. Aa, makas da getirmişim arkadaşlar. Makas işimize yaramaz. Keskin bu arada arkadaşlar. Boyalarım bir sürü boyam var. Şöyle göstereyim. Ben kırmızı boyamak istiyorum başını da. Heh. Kırmızı boyayacağım arkadaşlar. Şöyle şurayı kırmızıya boyayalım. Kalemimizi şöyle boyayalım. Boyadım. Arkadaşlar boyadım. Sakallarını boyamayacağım. Şöyle keçeli yeşil. Onunla da şurayı boyamak istiyorum. Boyadım. Şimdi başka nereyi boyasam? Bu sefer de maviye boyamak istiyorum. Mavim küçüldüğü için top toplu duruyor. Bunu da boyamak istiyorum. Ve hmm, burayı, şurayı.
İlk işe yarar.
Evet boyadım arkadaşlar. Şimdi şura iki tarafı turuncuya boyayacağım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şuraları kaldı. Şuraları, şuraları. Şimdi arkadaşlar kalan yerleri boyayıp geliyorum.
Geldim. Güzel olmuş mu? Bence çok güzel oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.